Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türkiye'de ilk kadın pilot desem çoğunluk Sabiha Gökçen'in adını söyler ve 7'den 70'e hepimiz biliriz. Ancak ne yazık ki ben dahil herhalde birçok kişi Türkiye'nin ve NATO'nun ilk jet pilotu isimsiz kahraman Leman Albay'dan habersizdir. Bu arada ilk jet pilotu Leman Albay'ın yayına konuk olmasını sağlayan arkadaşım Adviye Dayıoğlu'na teşekkürlerimi iletiyorum. İlk kadın jet pilotu Leman Bozkurt Altınçekiç hakkında internette bulduğum kısa özgeçmiş beni tatmin etmedi ve Profesör Doktor Ülkü Sarıtaş'ın bir araştırma yazısını buldum. O yazının bir bölümünü aktarıyorum sizlere. Ülkesine canla başla hizmet etmiş bir Osmanlı subayı olan Dardanel Mehmet ile Azeri kökenli Laçin Hanım'ın 5 çocuğunun en küçüğü olan Leman, 10 Mart 1932'de Kars'ın Sarıkamış ilçesinde dünyaya gelir. Baba Dardanel Mehmet, Çanakkale'nin Ezine köyünde doğmuş, neredeyse 12 yıl boyunca cepheden cepheye koşmuş, görev aldığı bir savaşta yaralanmış yiğit ve etkileyici bir asker. Annesi Laçin Hanım güçlü bir aile içinde yetişmiş donanımlı bir kadındır. Aile içinde yıldız olarak çağrılan Leman'ın Lütfiye ve Huriye adlı iki kız kardeşiyle Yahya Kemal ve Namık Kemal adında iki erkek kardeşi vardır. Erken yaşta henüz ortaokul yıllarında çok sevdiği annesini kaybeder. Ortaokul bittikten sonra lise eğitimi için İstanbul'da yaşayan ağabeyi Yahya Kemal'in yanına gider. İstanbul Atatürk Kız Lisesi Fen bölümünde okurken baba Dardanel Mehmet'in vefat haberiyle bir kez daha sarsılır. Çok erken yaşta yetim ve öksüz kalan Leman'ın sorumluluğunu büyük kardeşleri üstlenir. 1953 yılında liseden mezun olduktan sonra girdiği sınavda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin mimarlık bölümünü kazanır. Ancak Yahya Kemal ağabeyinin bu pahalı eğitimi karşılayamayacağını belirtmesiyle mimarlık eğitimini alamaz. Başarılı bir öğrenci olması yanında iyi bir sporcu olan Leman zeki, cesur ve üretkendir. Cinsiyet eşitsizliği ve ataerkil düzenin dünyanın her yerinde zirvede olduğu bu dönemde döneminin çok ilerisinde hayallere sahiptir, uçmak ister. Okulda bir gün ilan tahtasında gördüğü Türk kuşuna planörcü arandığını gösteren ilan ile hayatı değişir. Okul için gerekli olan sağlık raporunu aldıktan sonra Türk kuşuna başvurur ve Türk kuşunun İnönü'ndeki tesislerinde planör eğitimi alarak hayalindeki göklere kavuşur. Ancak gözü daha yükseklerdedir. Daha hızlı ve daha yükseğe uçma tutkusuyla adeta Atatürk'ün istikbal göklerdedir özlü sözünü şiar edinerek kısa bir süre sonra Türk Kuşu Motorlu Okulu'na öğretmen adayı olarak katılır.
1953-54 döneminde öğretmenlik eğitimini tamamlar ve uçmanın asıl zevkini burada tattığını söyler. Uçuş eğitimini model uçak, planör, paraşüt eğitimi, motorlu ve magister uçuşu ile tamamlar. Uçmak hayaline ek olarak ikinci tutkusu asker olarak uçmaktır. Ancak 1950'li yıllarda sadece Türkiye'de değil tüm dünyada askerlik erkek işidir algısı ile orduya kadın alınmaması yönünde eğilim vardır. Bu dönemde zorlu bir hak isteme mücadelesi verir ve 1954 yılında silahlı kuvvetlere kadınların alınması kararı çıkar. Tarihte tüm ezberleri bozan, gelecek nesillere örnek olarak yollarını aydınlatacak kadınlardan birisi olarak Leman, İzmir Hava Harp Okulu'na başvurur ve Ekim 1955 yılında eğitime başlar. Pervaneli uçaklarla eğitimini tamamlayarak 30 Ağustos 1957 tarihinde mezun olur. Hep daha hızlı ve daha yüksekten uçmak arzusu Leman'ın jet pilotu eğitimini almak üzere Ağustos 58'de Eskişehir'deki jet eğitim filosuna katılmasını sağlar. Buradaki eğitimini kısa sürede başarıyla tamamlayarak Türkiye'nin ilk kadın jet pilotu unvanı ile altın brövesini alır. 9 yıl süreyle F-84 ve T-33 jet uçaklarında uçtuktan sonra Personel Plan Şube Müdürü ve Merkez Şube Müdürü olarak Hava Kuvvetleri'nin karargah hizmetlerinde çalışır ve kıdemli albay rütbesiyle Hava Kuvvetleri'nden emekli olur. Türkiye'nin ve NATO'nun ilk kadın jet savaş pilotu olmasının yanında uzun yıllar bu ünvanı taşıyan tek kadın olarak da dikkat çeker Leman. Leman Bozkurt 1959 yılında Eskişehir'de Üsteğmen Tahir Altınçekiç'le evlenir, iki çocuğu olur ve Leman Bozkurt Altınçekiç olarak anılır. Emekli olduktan sonra İzmir'de yaşamına devam eder ve 4 Mayıs 2001 tarihinde 69 yaşındayken yaşama veda eder. Leman Bozkurt, Altınçekiç'in 69 yıllık yaşamı boyunca büyük bir aşkla ve tutkuyla bağlı olduğu pilotluk mesleğine bakışını kendi sözleriyle aktarıp yayını sonlandırayım. Özellikle pilotluk deneyimi başta olmak üzere bu tür bir meslekte yer almış olmanın bana kazandırdığı çok şey var. Bir kadın olarak bu meslekte olmak kendi içinde birçok zorluğu taşısa da şurası açıkça söylenebilir ki bu meslek bana hayatı yönlendirmeyi, farklı yollar denemeyi öğretti. Bunun kadınlar açısından olduğu kadar erkekler açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kadınların bu meslek alanında giderek artan biçimde temsil edilmesiyle toplumun bakışının da değişeceğine inanıyorum. Işıklarda ve en yükseklerde huzurla uyusun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.